şifremi veremem yani. şey ayrıca avukatım da zaten gelirken söyledi böyle bir talimat ver yani. Ben şifremi vermek zorunda değil. Ha. Ha, vermek zorunda değilsin. Bok vermek zorunda değilsin. <laughs> ha, sen ne bu, eşek gibi vereceksin onu. Ha, vermek zorunda değilmiş abi. Eşek gibi vereceksin onu. Eşek gibi alırız biz onu sen. Alırız o şifreyi. <laughs> <laughs> Ampına koydum kalta. Ne için konuşuyorsunuz? Ne biçim laflar bunlar? Kendine gel. Hayvan. Tipe bak. Kadın bizi duyuyor mu? Görüyor da. Sorgu odası da değil burası. Evet abi. Niye söylemişsin onu? Ben niye söyleyeyim abi böyle bir şey? Madem öyle biz de geçip orada duraydık. Burada dikiliyoruz. E girseydiniz abi.